Günaydın herkese. Ahmet Hamdi Tanpınar'dan birkaç şiir okumak istiyorum sizlere. Edebiyatımızın önemli isimlerindendir, simalarındandı. Selam olsun. Selam olsun bizden güzel dünyaya. Bahçelerde hala güller açar mı? Selam olsun sonsuz güneşe, aya. Işıklar, gölgeler suda oynar mı? Hepsi güzeldi, kar, tipi, fırtına. Günlerin geçişi ardı ardına. Hasretiz bir kanat şıkırtısına. Mavi gökte kuşlar yine uçar mı? Uzak, çok uzağız şimdi ışıktan. Çocuk sesinden, gül ve sarmaşıktan. Dönmeyen gemiler olduk açıktan. Adımızı soran, arayan var mı? İkinci şiiri, Bir Gül Tazeliği. Bir gül tazeliği içinde her an, fil dişi köpükten ve parıltıdan, mahmur, uğultulu yaz sabahları, o üst üste rüya, cenup rüzgarı. Ürkek dalgaların omuzlarında, tül tül dağılanlar sırrı havada. Bu cümbüş, bu bahar, çılgın öpüşler, mercan kadehleri, gizli gülüşler. Kaç akşam seyrettim bu sahilde ben, bulutların solgun menekşesinden. Kaç güneş çırpındı kanlar içinde, yosun bahçelerin uzak behminde. Sesler erişilmez ufuklar gibi, İmkansız sularda tutuşan gemi, uçan güvercinler avucumuzdan, ayrılmayan kader baş ucumuzdan. Bir başka şiiri, Bir Gül Bu Karanlıklarda isimli şiiri. Bir gül bu karanlıklarda, sükuta kendini mercan, bir kadeh gibi sunmada zamanın ağırlığından.
Başında bu mucizenin sesler, kokular ve renkler. Bilmiyorum hangi derin ve uzak hayali bekler. Ve diyor fecirden berrak, sesiyle her ürperişte geceyi yumuşatarak, bütün gözyaşların işte, serinletmesin ne çıkar? Bu ümitsiz yalvarışı, hiçbir meyve ne de pınar, ne de günlerin akışı. Yetmez mi bu müjde sana? Aydınlatırsam alnını, ben her rüyayı zamana taşıyan yıldız kervanı. Bir diğer şiiri, Defne Dalı. Fırtına, sonsuzluk, esrarlı bitiş. Gece dağıtıyor meyvelerini. Yemyeşil bir ağaç sarsıyor geniş kollarında ufkun dört duvarını. Boğuşan devler var uzak bir yerde. Kanlı hiddetidir bu ses onların. Yarın bir gül açar bu bahçelerde, belki son çığlığı boğulanların. Ne çıkar sonu bir neşe ve hüznün, açılmış bir kapı ümit boşluğa. Ölüm şifasıdır her üzüntünün, sükut defne dalı her yorgunluğa. Şiirle kalın, sevgiyle kalın sevgili dostlar.